Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlerle slime yapacağız. Hangi slime biliyor musunuz? Yenilebilir slime. Arkadaşlar bu arada <laughs> iyi geceler. Aranızda biz kaçıncı saatlerde izleyenler olabilir.
피냐콜라다 알코올 sippin' 너의 피부색처럼 drippin' 지금 내 핸드폰에 비친
Size günaydın, günaydın, iyi geceler. Günaydın, günaydın işte arkadaşlar. Şimdi ben çilekli yoğurt tercih ediyorum.
네 모습에 나는 trippin' 나는 trippin' 피냐콜라다 알코올 sippin' 너의 피부색처럼 drippin' 지금 내 핸드폰에 비친
Bu arada arkadaşlar gıda boyası ve böyle meyveli yoğurdu olmayanlar üzülmesin. Biz sadece tat katmak için mi aldık? Ve püfürlü püfürlü. Aslında olmayabilir diyeceğim ama videoda izlediğinizde olmuştu.
네 모습에 나는 trippin' 나는 trippin' Yellow pina colada 말과 헤네시에 콜라 타.
Ve aynı yoğurttaydı. Beyaz yoğurt. Bu arada gıda boyası olmayanlar da üzülmesin dediğim gibi arkadaşlar.
우리 취향은 너무나 달라. 머리부터 발끝까지 힙한 스타일.
Bir de yakın dökeceğim galiba.
너는 좀 단정한 애 같아. 나를 만나고서 달라져 힙한 말투를 따라하는 게 cute like pie.
Çünkü arkadaşlar biz tat yani gene başka da sürdüm ama neyse arkadaşlar biz
동그란 볼살은 빵 같아. I don't know about a lot of things. 아직도 I'm young and free. All these girls still talk to me on IG but 관심 없지.
güzel. Ne diyecektim ya? Ha biz
Cause you got that yellow skin.
de renkli olması için yaptık.
햇살에는 하얀 skin. 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss.
Yoğurdun tadı da çok güzelmiş. Burada parmağım <laughs> ağzıma bulaştı.
한색의 바디 안에 숨겨놓은 line 나의 only one.
Neyse. Ben arkadaşlar çilekli yoğurdu bundan kullanmak istiyorum.
바지를 내려놔. 우리 엄마가 들으면 안 되지만 네가 들으면 해서 난 라임을 따.
Muzlu slime'ımıza yani.
이번 여름에 마셨던 술은 다 너를 보기 전에 니나 보드카는 여름에 나 피냐콜라다 내 옆에 피냐콜라다 알코올 sippin' 너의 피부색처럼 drippin' 지금 내 핸드폰에 비친
Aslında bundan da olur. Yani bu arada arkadaşlar sakın ama sakın normal boyalarla denemeyin. Aman diyorum. Çünkü olmaz. Yani direkt olmaz. Birkaç damla sıkıyorum. Ve arkadaşlar malzemelerimiz çok kolay. Meyveli yoğurt.
네 모습에 나는 trippin' 나는 trippin'.
Bir de arkadaşlar birkaç damla daha sıkayım. Meyveli yoğurt. Allah meyveli yoğurt ve mısır nişastasıydı galiba. Yani mısır nişastasıydı arkadaşlar. Aha, annem atmıyor. Bir tane daha kaşık dökeyim ama dökeyim arkadaşlar. Neyse olsun. Birazcık daha mı dökseydim? Çok açık oldu ama rengi. Çünkü dolmuyor bile. Birkaç damla daha dökeyim arkadaşlar. Çünkü olmadı tam olarak. Arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben çok döktüm ama ben galiba. Ama ben arkadaşlar birazcık renginin koyu olmasını istiyorum. Yani bu renkte falan olmasını istediğim için. Tam da kapatamadım ama neyse işte. Çünkü açık oldu. O yüzden gıda boyaları benim izlediğim videoda da böyleydi Lina'nın. Arkadaşlar ama neyse. Yani de arkadaşlar çok da fazla zorlamayacağım çünkü bu sefer yeşilimsi gibi oldu ama olsun arkadaşlarım. Neyse artık böyle olsun.
Bu arada arkadaşlar boraksi falan kullanmayın. Aman diyeyim de gene de arkadaşlarım. Hemen karıştırıyoruz çünkü yani birazcık daha karıştıralım çünkü içinde daha kalmış arkadaşlarım, bakar mısınız? Mavilikler kalmış. İçinde pütür pütür ne işte arkadaşlar. Bir de benim yoğurdum galiba az oldu. Birazcık neyse birazcık daha dökeyim arkadaşlar. Bir de pembe ya. Ondan olmadı galiba tam olarak. Ay arkadaşlar şu görüntüyü görmeniz lazım. Çok kuşağı gibi oldu arkadaşlarım. Neyse yani. Ne? Aa, artık maviye dönmeye mi ne başladı işte arkadaşlarım. Benim yoğurdum gene az oldu ama neyse arkadaşlar. Hepsini dökmedik de çünkü tamamını. Bir de kase küçük, bir de annem istemedi öyle. Neyse zaten mısır nişastası eklediğimizde büyüyecek arkadaşım bunlar. Bir de benim çileklerim pütür pütür ama neyse. Ay. Arkadaşlar bulaştı da yoğurt. Bir de hala pütür pütür kaldı onlar. Mavilikler anlayamadım. Da neyse biz hemen slime'ımızı yapmaya başlayalım o zaman. Yoğurtlu olur mu? Tabii ki de mısır nişastası ekleyeceğiz arkadaşlar. Allah birazcık döküldü ama galiba o da neyse. Bu arada arkadaşlar aklımda tarif falan var. Yani nasıl yaptıklarını kafamda planlıyorum. İlk bunları karıştırmışlardı Linalar falan. 4 kaşık ucu yeterli sayılır arkadaşlar. Yani bilmiyorum ben tam olarak ama benimki neyse mavi oldu ama arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar zorlanmaya başlayacak yavaştan. Sertleşmeye başlayacak ya bu slime'ımız. Zorlanmaya başlayacağım karıştırırken arkadaşlarım artık da nasıl. Ay şunu da dökmeyeyim öyle altında da. Neyse. Arkadaşlar sertleşmedi anlayamadım ama neyse yani. Birazcık daha karıştıralım da arkadaşlarımız biz. Ve birazcık daha arada sırada un ekleyelim arkadaşlarımız biz. Ben size hemen karıştırıp da dönüyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Şimdi ben birazcık karıştırdım, un ekledim. Yoğurt eklemeyin arkadaşlar da. Çünkü bizim elimizde zaten yoktu. Bir de sizin elinizde olmazsa yani şey olmazsa işte. Neydi? Şu. Değişik bir tadı var be. Neyse. Arkadaşlar şundan yoksa yani mısır nişastası işte aklıma gelmedi de. Arkadaşım artık yemeyeyim çünkü arkadaşlar değişik bir tadı var. Bir de artık sertleşmeye başladığı için açtım arkadaşlar. Birazcık da annem bana yardım etmek zorunda kaldı arkadaşlar. Çünkü benim hala sıvıydı. Yapamamıştım. Mısır nişastası az eklemişim de arkadaşlarım çünkü.
Ve zaten şimdi söyleyeyim çünkü arkadaşlar videonun sonunda söylemeyi yine unutuyorum. Arkadaşlar işte ne diyecektim ha? İşte arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve <laughs> beğenmeyi de unutmayın. Zaten like ve beğenme aynı sayılır arkadaşlarım. Gelin onu mısır nişastamızı yani onu geliyor ama aklıma. Böyle baştan koyalım. Allah tabak dönüyor ya. Galiba artık başladı arkadaşlar sertleşmeye. Dediğim gibi o yüzden açmıştım ama videoyu. <laughs> Zorlanmaya başlıyorum da arkadaşlarım gitgide. Nasıl olur? Oluyor arkadaşlarımız. Nişasta saklamıştım. Arkadaşlar şimdi biz birazcık elle girmeye başladık. Bir de geldim bile artık.
Koyulaştı artık değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Yoğur bakalım onu.
Tamam. Tamam bence Allah arkadaşlar diyecektim de artık. Artık sertleşmeye başlıyor. Arkadaşlar benim istediğim gibi mavi olmadı ama gene de su yeşili oldu.
Bence çok güzel bir yeşil oldu.
Evet.
Benim sevdiğim renklerden.
Evet arkadaşlar gene benim sevdiğim renklerin de içinde arasında sayılır.
Yoğurt nasıl Simay, baktı mı tadına?
Aslında çok da yapmıyorum ama. Yok bakmadım ki öyle. Evet ben bir de bunun böyle çiğ çiğ tamam.
Simay çok lezzetli bu yoğurt.
Ben bir de çiğ çiğ bunun tadına baktım biliyor musun bunu? Ama çok güzel.
Onun tadına bakacağız zaten de.
Evet. Biliyorum da ben baktım.
Yoğurda bayıldım yalnız.
Hı hı, tamam.
Uzun zamandır yemedim. Bak, yardım edeyim mi biraz?
Allah pardon. Aha olur. Sen de giriver de istiyorsun. Ben bir tadayım ama neyse tadayım.
Şuraya hamur sıçradı.
Fazla da. <laughs> Her yere sıçrıyor zaten.
Misafir gelecek.
Ha, pardon.
<laughs> Bizde hamur bir yere sıçradığı zaman misafir gelecek derler, biliyor musun?
Ne misafiri? Neyse. Niye?
Öyle bir inanç.
Sizi korkutmak için mi?
Yo, öyle konuşmuş.
Tamam.
Annem bana öyle demişti. Ben de sana aynısını diyorum şu an.
Tamam. Tam da hiç bir şey için mi yani? Zaten öyle olur hep değil mi? Denk gelir.
Aa, Simay oldu galiba slime.
<laughs> Evet. Evet.
Bu slime yenilebilir slime.
Evet Evet tamam evet de paraşüt de yapalım mı?
Tadına bakacak mı?
Paraşüt arkadaşlarım bilmiyor olabilir. Ben de ilk duyduğumda şaşırdım. Bak tutacağız. Ay pardon. Tutacağız. Sonra bir koyacağız yere böyle baloncuk oluşacak.
Öyle oluyor mu?
Evet oluyormuş. Onlar denedi de oldu galiba.
Deney.
Deneyelim mi? Aha. Arkadaşlar bir de onu turuncu slime'ında da falan da deneyebiliriz.
İyi mi bu? Biraz daha yapalım mı?
Bence oldu. Evet bence biraz daha yorumumuz lazım.
Un şey koyalım mı biraz daha?
Ne?
Biraz daha koyalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Değil mi? Oldu. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar artık yapmaya <laughs> başlıyoruz dedim ama yani yapıyoruz. Elif sen de yiyeceksin ondan.
Bomba.
Şunun güzelliğine baksa.
Ablacığım. Evet arkadaşlar çok güzel.
Ay çok güzel oynamak.
Aslında evet de kamerada arkadaşlar.
Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim?
Hayır. Arkadaşlar bir de anne tamam arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır. Simay ben oynayabilirim. Sen de böyle. <laughs>
Arkadaşlar kamerada beyaz gözüküyor olabilir. Galiba beyaz gözüküyor.
Mint yeşil oldu şu an.
Evet, mint yeşil. Yani fıstığı yeşili gibi bir şey oldu. Arkadaşlar ben size gene de göstereyim böyle kameraya. Böyle bir yeşilimiz var.
Tadına bakalım mı?
Elimizde tamam. Ama da şimdi.
Lezzetli bence.
Bence ben de tadayım, böyle bakacağım ben.
Bir bak bakayım tadına.
Bekle bir annem.
Bu yenilebilir slime olduğu için tadına bakalım.
Bekle bence.
Elis tadına bakacak mısın?
Hı, evet. Gel ısır. Isır.
<laughs>
Küçücük ısırdı. Minnoşum.
Nasıl? Beğendin mi Elis?
Minik şef. O beğenmedi bence.
Elis neyi versen yiyor zaten.
Evet. Evet. O zaten patates <laughs> var ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Birazcık olsa.
Hadi yapalım.
Tamam. Tamam. Bir tadıyorum lütfen be.
Tat tat hadi.
Tamam arkadaşlar.
Tamam Elis.
Çok.
Kötü değil.
Evet. Çok.
Ama iyi de değil.
Evet. Çok mısır nişastalı olmuş.
Hadi nasıl yapacağız bunu? Yapamıyoruz.
Evet. Bak şimdi açacaksın.
Nasıl yapacağız?
Bekle bir açacağım. Aa, açılmıyor.
Açılmıyor. Sen.
Biz birazcık daha mı yoğursak acaba? Bence o yüzden mısır nişastası falan tadı geliyor.
Ondan mı acaba?
Değil mi?
Biraz daha mı yapalım?
Olabilir ya. Evet arkadaşlar şimdi evet.
Kıvamı oldu galiba artık.
Bence olmadı ya. Hala hamur gibi.
Bence oldu.
Olmadı olmadı.
Daha ne olacak? Ve bence şöyle düşünsene.
Evet. Yok anne bir videosunu izleyelim ya.
Ya tamam.
Ben olmadı yani çünkü diye düşünüyorum. Aşkım şimdi yeni paraşüt deneyeceğiz aklıma geldi.
Anneciğim bu yenilebilir slime olduğu için bu paraşüt biraz olmaz. Yani boşuna zorlamayalım.
Hı, evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüşü.
Evet bence de. Tadayım ben be. Evet pardon. Evet ama evet birazcık daha yoğurt mu katsak diye düşünüyorum.
<laughs> Ama tadı o kadar iyi değil. Hayır, katmıyoruz şimdi.
Hep un tadı geliyor. Evet. Un tadı geldi, anlamadım.
Mısır nişastası.
Evet.
Hadi bakalım.
Aşkım bizim izlediğimizde evet.
Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben demiştim onu. <laughs> Evet.
Görüşmek üzere.
Tamam arkadaşlar. Arada sırada şu yoğurttan da tadarım ben bunu yerken.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.